Any questions?
Yani sorular var mı? Sorun.
Any answers?
Cevabımız varsa veririz.
Say.
Söyle.
Bismillahirrahmanirrahim. Is too much hope bad for a believer?
Bismillahirrahmanirrahim. Çok fazla ümit mümin için kötü müdür?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
We are learning from Sahib al-Sayf,
Biz sahibi seyften öğreniyoruz ki Evliyalar Sultanı'ndan öğreniyoruz ki o ilim
from Sultan al-Awliya, knowledge came from, from the forty grand things directly from the Holy Prophet.
kırk, kırk büyük şeyimizden geliyor ve direkt olarak Peygamber Efendimiz'den geliyor ki sahibi seyf bize söylüyor ki hadise göre
Sahib al-Sayf saying,
diyor ki
if the whole of mankind
eğer bütün insanlık
is going to paradise
cennete gidiyorsa
except for one, hell,
bir kişi hariç ki o bir kişi cehenneme gidecek,
the believer must think
mümin kişi düşünmelidir. Düşünmek zorundadır.
that it might be.
O, o olabilir. Kendisi olabileceğini düşünmelidir. O bir kişinin.
And the believer must think that if the whole of mankind,
Ve mümin kişi düşünmelidir ki bütün insanlık,
everyone is going to Jahannam
herkes cehenneme gidecekse bir kişi hariç bir kişi cennete gidecek.
except for one, they must think.
O düşünmek zorundadır ki o, o olabilir cennete gidecek olan.
So, the believer now walks the middle way.
Mümin kişi o zaman orta yoldan yürür.
Because Islam is the middle path.
Çünkü İslam, İslam orta yoldur.
It is not too extreme.
Hiçbir yana aşırıya kaçmaz.
The believer now
Mümin şimdi ikisi arasında olmalıdır.
must be in between
Ümit ve korku arasında.
and fear. Not too much hope
Çok fazla ümit değil, ta ki der, hiçbir şey yapmama gerek yok der.
until he says, well, I don't have to do anything. I don't have to worship. I don't have to do anything. Allah is just going to forgive me and I'm just going to end up in paradise.
İbadet etmeme gerek yok çünkü Allah beni bağışlayacak. Zaten cennete gideceğim der.
Which prophet is saying
Hangi peygamber bunu söylüyor?
this? Which book is saying this?
Hangi kitap bunu söylüyor?
That you can do whatever you want, whenever you want, however you want, and you get away scot.
İstediğini yapabilirsin. Nasıl istersen, ne zaman istersen ve hiç, hiç tertemiz sıyrılırsın her şeyden. Hangi peygamber bunu söylüyor?
Which holy book is saying this?
Hangi mübarek kitap söylüyor?
Only ego.
Sadece nefis söylüyor bunu.
So, the believer cannot be that individual that says, I'm completely irresponsible, not responsible for whatever actions I'm doing.
Demek ki mümin kişi o kişi olamaz ki ben tamamen sorumsuzum, hiçbir şeyden, yaptığım hiçbir şeyden sorumlu değilim, bunu diyemez.
The believer must be the one who is saying, I'm responsible for not only every action that I'm doing, but for every thought that comes to my mind and every intention that crosses my mind.
Mümin kişi demelidir ki yaptığım her hareketten sorumlu olmam bir kenara, aklıma gelen bütün düşüncelerden ve bütün niye, kalbime gelen niyetlerden de sorumluyum der.
And He is going to check, and when he discovers his weakness, that time his worship and his dua and his sajda, his praying to Allah subhanahu wa ta'ala is a value.
Ve o ve kendini yoklar ve zayıflığını keşfettiğinde o vakit onun ibadeti, duası, secdesi, Allah'a olan ibadetleri onun bir değeri olur.
Where he is and where he is not.
Bilir çünkü nerede olduğunu ve Rabbinin nerede olduğunu.
So, for the believer,
Demek ki mümin kişi için
there is no such thing as too much hope. Because the believer is not spoiled.
çok fazla ümit diye bir şey yoktur. Çünkü mümin kişi şımarmamıştır.
The believer is not saying, well, whatever I'm doing, Allah is going to take care of it.
Demez o. Ben ne yaparsam yapayım Allah beni hal, beni korur der.
The believer is the one who loves Allah subhanahu wa ta'ala.
Çünkü mümin kişi Rabbini sever.
And the believer who is that one who loves, the one who loves,
Ve mümin kişi ki o, o sever.
he is not looking at himself,
Seven kişi kendine bakmaz.
for himself to be pleased,
Kendini mutlu etmeyi düşünmez.
for himself to get the best.
Kendisine en iyi şeyleri almaya uğraşmaz. Çünkü bu sevgi değildir.
The believer
Çünkü mümin kişidir ki o sever.
is the one who loves. The one who loves is always looking at the beloved
O her zaman sevdiği kişiye bakar.
to make sure that everything he does,
Emin olur ki yaptığı her şey onu, o sevdiği kişiyi hoşnut etmek içindir.
that there is nothing in his life that is more pleasing to him to see his beloved one happy.
Çünkü onun hayatında hiçbir şey yoktur ki ona daha sevgili olur. Sevdiği kişiyi mutlu görmekten daha güzel bir şey yoktur ona.
Completely different. Now, that one who loves,
Tamamen farklıdır. Şimdi o kişi, o seven kişidir ki
who loves that beloved,
o sevdiğini sever,
is always going to be looking to see, take care of how the beloved is feeling.
daima bakar ki her zaman ona bakar ve onun duygularını her zaman yoklar, nasıl hissediyor.
Going to be very careful, watching himself, so that the beloved one is not going to be upset.
Kendine dikkat eder ki sevdiği kişi ona, ona kızmasın.
So, the believer, there's too much hope, he gets spoiled.
O halde mümin kişi için çok fazla ümit varsa onda şımarabilir.
But hope is hope. But knowing your intentions and knowing how far your actions can be according to those intentions
Ama niyetini biliyorsan ve ne kadar niyetlerine göre ne kadar uzağa gidebilir amellerin, bu başka bir şeydir.
is another thing.
Bu gerçektir.
The believer does not only rely on the hope of how much
Mümin kişi sadece kendini ümide bağlamaz, kendi başına da ne kadar yapabileceğini bilir.
effort that he can put himself, and he never gives himself any excuse.
Ne kadar çaba gösterebilir. Ve kendisine hiçbir zaman bahane bulmaz.
The beloved will give the one who loves him excuse.
Çünkü onu, onu seven kişi onun için bahane bulabilir.
That one will make excuses for him, but the one who loves him doesn't give any excuse for himself.
Ama seven kişi kendine hiçbir zaman bahane bulmaz.
I think that makes sense. If it makes sense to you, alhamdulillah. If it doesn't make sense to you, what can I do?
Eğer bu size bir mana ifade ediyorsa elhamdülillah. Eğer bir manası yoksa sana ne diyebilirim?
Say what I know.
Ben sana sadece bildiğimi söyleyebilirim. Selamun Aleyküm.